Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle çıtı pıtı bir tığ oyası ile geldim. Bu şekilde ara çimenimizi de şöyle dağ şeklini alan bir çimen oluyor. Ara mesafesini ister ya çimenini ister yapın ister sade yapın. Her şekilde güzel duran bir model. Tüm ayrıntılarını anlatacağım ben sizlere zaten. Tığ batılarımda ikişer zincir. Şöyle ne sıkı ne seyrek olacak şekilde. Bu şekilde. Videomuza geçmeden önce de hanımlar her zamanki hatırlatmamızı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz yapacağım bütün videolardan anında bildirim gelecek. Abone olmak tamamen ücretsizdir hanımlar. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Hemen videoma geçmek istiyorum. Şöyle iki, dört, beş tane yapmışım. Ara mesafesini bırakacağım. iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ batısına batıyorum. iki tığ batısına iki. Bu şekilde hanımlar ben on tane yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on tane oldu. Şöyle on tane ikişer zincirle yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tersini çeviriyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ön tarafını çevirdim ve yuvamın içine sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tersini çeviriyorum. beş tane zincirin içine kapatıyorum tepeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Hemen ilk başlangıç yuvamı altı zincirli yuvama kapattım. Sinek kanadı oluşturdum şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı yedi, sekiz, dokuz. Aynı yere kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tersini çevirdim. İçine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve aynı yuvamın içine kapattım. İki tane şöyle dediğim gibi sinek kanadı oluşturdum. Şimdi hanımlar tekrar iki zincir, sıradaki tığ batısına kapatıyorum. bir, iki, tığ batısına bir, iki, bir, iki, her tığ batısına iki zincir batıyorum. Bu sefer hanımlar sekiz tane yapıyorum. Ara mesafesini, çimeni göstereceğim. iki, dört, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yere batıyorum. Aynı tığ batısına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar aynı yere iki tane şöyle kanat yaptım. bir, iki, sıraya bir, iki, bir, iki, üç tane tığ batısı şöyle yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir tersini çevirdim. Şöyle birincinin içine kapattım. Evet hanımlar, beş zinciri yuvamın içinde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ön tarafını çeviriyorum ve aynı yuvamın içine kapatıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar aynı yere kapatıyorum. Bu şekilde iki tane kanat oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere iniyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yere kapatıyorum. Şöyle bir tane kanat yapmış oldum. iki zincir, sıradaki tığ batısı, iki zincir, sıradaki tığ batısı, iki zincir, sıradaki üç tane bu şekilde tığ batısı atladım. Burada beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, tersini çeviriyorum. Birinci pırpırıma kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burada ikili var. Birinciye batıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ön tarafını çeviriyorum ve pırpırın içine girdim ve kapattım. Şöyle bir tane kanat yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar aynı yere kapatıyorum. İki tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir alttakine hemen iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yere kapatıyorum. Şöyle bir kanat da buraya yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere iniyorum şimdi. Aynı tığ batısının içine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yere batıyorum. Ve tamamlamış oldum çimenimi. Şimdi hanımlar tekrar iki zincir. Ara mesafesini yapıyoruz. Tekrar iki zincir. Bu şekilde tekrar on tane yapıp şöyle göstereyim. Çimenimiz bu şekilde bakın oluşuyor. Bir çimen, bir de şöyle motifimizin yapacağımız çimenin altı böyle sinek kanadı ikili, bir bundan bir bundan dört kenar boyunca bu şekilde ilerliyor modelimiz. Hemen renkli kısmını göstereceğim. Şöyle renkli ipimi aldım. Burada şu sinek kanadımızın on tane zincirle aşağı inmiştik ki onun içine batıyoruz. Şöyle sabitledim. iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Aynı yere kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere kapatıyorum. üç tane şöyle pimpirik yaptım. Bir sıkı zincir. Hemen kesiyorum. Bu tarafına da aynı işlemi yapıyorum. Şöyle sabitledim. Burada da şöyle on zincirli olan bölüme giriyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere üç tane yaptım ve kesip şu şekilde hemen iplerimi temizleyip renkli kısmını göstereyim. Evet, renkli ipimi aldım. Burada tersinden başlıyorum. Şöyle tersini çevirdim. Hemen yeşil ipimin içinden girdim. Şöyle bir sık iğnesiyle sabitliyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ortadaki çiçeğimin içine giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bu taraftaki yeşil ipimin aynı şekilde sık iğnesiyle tutturuyorum. Bu şekilde bir zincir ön tarafını çeviriyorum ve yuvamın içine bir sık iğnesiyle giriyorum. Bu şekilde iki zincir kapattım, iki zincir kapattım, iki zincir kapattım, iki zincir. Bu şekilde bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yapıyorum ben. Hemen yan tarafa geçiyorum bir sık iğnesiyle. bir, iki, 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 üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burada da hanımlar tekrar yeşil ipime giriş yapıp kapatıp bir zincir kesiyorum hemen. Şöyle ipimi de temizleyeyim. Şöyle bakın çiçeğimizin birini yaptık. Buraya da aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. Videomuz oldukça uzadı ama tüm ayrıntılarını da göstermek istiyorum. Şöyle sabitliyorum. Tersinden tekrar giriş yaptım. Şöyle yeşil ipime bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ortadaki yaprağımıza giriyorum. Pardon, çıktı. Şöyle ortadakine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu tarafa batıyorum bu sefer. Beyazın bitimine yeşil kısma batıyoruz. Şöyle bir sık iğnesiyle ön yüzünü çevirip bir sık iğnesiyle iki zincir, tekrar sekiz kere dolduruyor. iki zincirle. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Öbür tarafa geçiyor. iki, tekrar sekiz tane yapıyorum ben. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yeşil kısmı bir sık iğnesiyle bir zincir, iplerimi şöyle temizleyip Elimle düzelteyim. Bu şekilde motif kısmımızda oluyor. Şöyle buraya az bir ütü yapmıştım. Modelimiz bu şekilde. Yapacaklara kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.